Burun estetiği ameliyat teknikleri nelerdir? Ee, burun estetiği açık veya kapalı yöntem olmak üzere iki yöntemle yapılabilir. Ee, burada önemli olan cerrahın hangi yönteme daha hakim olduğudur. Ee, bazı cerrahlar açık yönteme, bazı cerrahlar ise kapalı yönteme daha e, fazla eğilimlidir. Açık teknik ile burunda da işlem sırasında daha iyi bir hakimiyet sağlandığı düşünülse de günümüzde kapalı teknikteki gelişmeler bu durumu tersine çevirmiştir. Her iki tekniği de uygulayabilecek tecrübeye sahip olmama rağmen hastanın gereksinimlerine yönelik hareket etmenin önemli olduğunu düşünmekteyim. Hastaların çoğunda kişisel tercihim kapalı tekniğin eksik yönlerinde giderilmiş olduğu zar altı yarı açık kapalı tekniği kullanmak yönündedir. Bu yöntemin avantajı ameliyat sonrasında hasta memnuniyetinin çok daha iyi olduğu ve daha az ödem, daha az şişlik ve revizyon oranının çok daha az olduğunu gözlemlemekteyim. Bu yeni yöntem cerrahi açıdan daha zor ve işlem süresinin çok daha uzun olmasına rağmen hasta açısından çok daha avantajlıdır. Çünkü bu teknikte ödem ve morluk çok daha az olur ve hasta çok hızlı iyileşir. Ameliyat sonrası burunda herhangi bir iz yoktur. Revizyon, yani ikinci bir ameliyat oranı da çok daha düşüktür.